Hayatınızdaki kadını gelecekteki başka bir ilişkiye hazırlıyor olabilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki bu adam ne diyor? Ancak anlattığım zaman illaki içinizden birileri çıkacak ve evet ben bunu yaşadım diyecek. Buna son derece eminim. Örneğin ilişki içinde olduğunuz kadında umarsızlık gördünüz ve düzeltmeye çalışıyorsunuz. Son derece kibar ve saygılı uyarılarda bulunuyorsunuz. Ancak yine de ciddiye alınmıyorsunuz ve ciddiye alınmadığınızı, sözlerinizin de karşı tarafta bir tesir uyandırmadığını gördükçe öfkeleniyorsunuz. Ancak bu öfke tam da sizin kırılganlığınızın tanımı. Çünkü üzüntünüzü belli etmek istemiyorsanız genelde bunu öfkeyle kamufle edersiniz. Bu duruma sebebiyet veren olgu da kesinlikle çerçeveyi baştan oluşturmamış olmanız ve kadının çerçevesine girmiş olmanız. Kadının bir çerçevesi olabilir ancak oraya girmeniz kadın için bir yüktür. Gelelim hangi tarz kadınlarda bu durumu yaşadığınıza veya yaşayacağınıza. Özellikle belirtmek istiyorum. Geçmişi çok fazla kalabalık olan kadınlarda bu durumu yaşarsınız. Ve bu durumun tetiklenmesine ve sürekli beslenmesine, büyümesine sebep olan retroaktif kıskançlık denilen kadının geçmişine dair geliştirmiş olduğunuz şüpheler zincirlemesi diyebiliriz. Genelde hayatınızdaki kadını kendi bulunduğunuz yerden daha üst bir yerde görmenizle veya tanımlamanızla retroaktif kıskançlık geliştirmeye başlarsınız. İçten içe hak etmediğinizi ve hayatınız boyunca beraber olduğunuz kadınlardan en iyisine sahip olduğunuzu düşünürsünüz. Ve bu kadar iyi olarak tanımladığınız kadının da mutlaka geçmişinde erkekler olduğunu varsayarsınız. Ola ki öğrenir veya duyarsanız da bu kıskançlık çığ gibi büyür. Aslında bu kıskançlığa erkeğin doğasında bulunan bir kavram diyebiliriz. Çünkü evrimsel olarak baktığımızda da daha önce kadının başka bir erkekle beraber olmuş olması sizde bu beni terk edebilir, hatta soyumun devamını getirebileceğim çocuklarımın olduğu yuvayı dahi terk edebilir düşüncesi yaratır ve sürekli şüphe içinde paranoyak düşüncelerle kendinizi ve ilişkiyi de huzursuz hale getireceğiniz yollar bulursunuz. Genelde bu tarz bir ilişki içinde bulunduğunuzda ayrılan taraf mutlaka kadın olacaktır. Hiç şaşmaksızın. Çünkü retroaktif kıskançlık beslendikçe vanitis denilen saplantıyı daha da büyütecektir. E kadınlar da doğası gereği kendilerine bağımlı olan erkekleri çekici ve güçlü bulmadıkları için terk etmeleri kuvvetli muhtemel olacaktır. Hatta yüzde yüz. Aldatarak da terk edebilir size göre. Bakın dikkat edin, size göre diyorum çünkü böyle bir erkek için aldatmak kadına göre aldatmak değildir. Kendince hakkı olan en iyi opsiyonu bulmak için arama çalışmasıdır. Bu ilişkiler de genelde şu cümlelerle biter. Bana çok şey kattın. Şu an olduğum kişiyi tamamen sana borçluyum. Sen olmasan belki de ben doğruyu ve yanlışı ayırt edemez ya da göremezdim. İyi ki hayatıma girdin. Benim için çok güzel bir tecrübe oldu. Evet, söylenen bu. Ancak anlamı yani alt mesajı da şu. Daha önce yaşamış olduğum ilişkilerde nerelerde yanlış yaptığımı ve bir erkeğin nelere dikkat ettiğini sende öğrenmiş oldum. Demek ki beni terk eden adamlar da ya da daha önce problemli ilişki yaşamış olduğum adamlar da hep aslında bu dikkat etmem gereken tavırlara dikkat etmediğim için terk ediyorlarmış. Erkeğin temel zihin yapısını sende öğrendim. O yüzden bu teşekkürü sana borçluyum. Ancak seninle olmaz çünkü bunu güçlü bir erkekte uygulamalıyım. Sen ise zayıf, kırılgan ve çok duygusalsın. Hoşça kal. Arkadaşlar bazı yaptığım mecazları anlamayanlar var. Bu söyleyeceklerimi tam olarak onlar için söylüyorum. Burada anlatmak istediğim şey, bir kadın ilişki içerisinde umarsızsa zaten size saygısı yok demektir. Ve siz o kadının umuruna girebilmeniz için daha fazla çabalarsanız bu hiçbir şeyi değiştirmez. Aksine daha kötüye gidecektir. Daha Erken bir şekilde başka opsiyonlara yönelecektir. Kendi ellerinizle kadının gelecekte kuracağı ilişkiyi hazırlamayın. Umarsız ve uyum sağlamadığını gördüğünüz anda direkt terk edin. Siz ise genelde tersini yapıyorsunuz. Doğru ilişki dinamiklerini kadına öğretmeye çalışıyorsunuz. Kadın bunları sizden öğreniyor, evet, ancak size uygulamıyor. Çünkü öğrendiği kişilere uygulamazlar. Anlatmak istediğimi şöyle düşünün. Sağlam bir ustaysanız, becerikli bir ustaysanız bir çırağa işini öğretirsiniz. Onu usta haline gelecek şekilde yetiştirirsiniz. O bu konuda yeterli olduğunu hissettikten sonra kendi iş alanını ve müşteri portföyünü oluşturur. Umarım anlatabilmişimdir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.